Merhaba arkadaşlar. Ee, artık video atamayacağım. Ee, üzgünüm yani. Vallahi da üzgünüm. Ee, yarın denize gideceğim. Üzülmeyin. Birkaç hafta beni göremeyeceksiniz. Ee, bu arkadaşlarımı göremeyeceğim. Ama merak etmeyin. Biz büyük bir aileyiz. Denize gidiyorum. Yakın zamanda. Yeni yeni videolar atacağım. Arkadaşlar. Yani. İşte size o kadar emek harcadım. altmış dokuz aboneyim. Aboneyim. Artık bu son videomuz desem yalan mı? Yani birisi abonelikten çıksa no, yok yani. Siz benim arkadaşlarımsınız. Ben o kadar size emek harcıyorum. İşte birkaç gün görüşüyoruz arkadaşlarım. Azat Yaşar kardeşim, görüş, görüşürüz. Abin denize gidiyor. Yarın ee, tatil yapacağım arkadaşlar. Bir bir yani kaç günlük video gelmeyecek. Eski videolarımı izleyebilirsiniz. Mesela sevdiğim videoları izleyebilirsiniz. Ee, bakın mesela şu e, D mod, e, ben burada emek harcamıştım yani. E, mesela size şey e, şimdi bir şey göstereceğim. Hı. Herkes istiyor sanırım, istemiyor. E, bay bay arkadaşlar.